Citroen C beş inceleyeceğiz. C beş iki bin on iki model, anahtarı böyle bir şey bastım. Şöyle giriyorum içine. Şöyle değişik. Bayağı büyük iç arkadaşlar. Yani şöyle sunrooflu, dinamik. Şöyle şuraları şöyle kontağı koyalım maalesef. Start stop. Arkadaşlar bu on altı bir altı. İşte evet, bakın ne diyor, bir sorun yok falan diyecek. Hadi o seviyesi iyi dedi. Şurada arkadaşlar bakın bir düğme var. Bu düğmeye bastığımızda bakıma kalan süreyi gösteriyor. Sorun yok diyor. Burada multimedyası var. Jelibon kalmış. Hemen o jelibonlardan birini. Aa, bu ne? Böyle bir adam. Yiyeceğim şimdi. Evet, haritası öyle. Arkası da büyük bayağı. Kapat. Bagajını göstereyim. Bagajı da bayağı büyük. Kaç litre olduğunu bilmiyorum. Benzin deposu anahtarla açılıyor. Yani bayağı güzel araba. Tavsiye ederim. Yani iki iki sıfır motorunu daha da tercih ederim. Çünkü Air var. Arkadaşlar bye bye.